Merhabalar herkese, ben Sefa Dalkılıç. Bugün sizlere bireysel emekliliğe en uygun giriş yaşı kaç olmalı? 25 yaşında mı yoksa 45 yaşında mı? Bunu anlatacağım. Durumu 3 senaryo üzerinden inceleyeceğiz. Bu arada çok basit bir şekilde hazırladım. Teferruatlı değil. Yani akademik bir çalışma olarak görmeyin sakın. Hani gayet yapay zekadan destek alarak şartları sunarak bir sonuç elde etmeye çalıştım. Hani çok irdelemeyin yani bileşik getirinin sadece hangi miktarlarda ne kadar olduğu bunu anlatmaya çalışacağım. Birkaç da yorumumu katacağım. O kadar yani slide'ın içeri. Şimdi birinci senaryoda 25 yaşında ayda 3000 TL biriktiren birisi. İkinci senaryoda 45 yaşında ayda 10.000 TL biriktiren birisi. Üçüncü senaryoda 45 yaşında ayda 3000 TL biriktiren birisi. Bunlar süre sonlarında 56 yaşlarına geldiklerinde ne kadarlık bir birikime sahip olacaklar? Bunu ölçümleyeceğiz. Şimdi senaryo 1. 25 yaşında ayda 3000 TL biriktirmeye başlıyoruz. Yıllık reel getirimiz %8, hedeflediğimiz yaş 56, birikim süremize yaklaşık 31 yıl var. Bu senaryoda 56 yaşına geldiğimizde bileşik getiriyle birlikte birikimlerimiz 4 milyon 877 bin TL'ye ulaşacaktır. Burada güzel bir rakama ulaşıyoruz ve 3000 TL aslında çok da ciddi bir rakam değil. Yani ödenebilecek bir rakam. Hani dışarıdaki içtiğimiz kahveden, ondan sonra harcama alışkanlıklarımızdan kesip 3000 TL'yi ayırabileceğimiz bir rakam olarak görüyorum ben. İkinci senaryoda ise 45 yaşında ayda 10.000 TL biriktirmeye başlayan birisi. Yine yıllık %8 reel büyümeden ve hedef yaşına 56 yaşına 11 yıl var. Bu kişi 56 yaşına geldiğimizde ise yaklaşık daha fazla ödemesine rağmen 2 milyon 29 bin TL birikime sahip olacak. İlk senaryoya göre ilk senaryoda 4 milyon 877 binde, burada 2 milyon 29 bin. Daha az bir rakama sahip olmuş olacak ve daha yüksek ödemiş olacak. 10.000 TL belki de 45 yaşında birisini aylık öderken sıkabilir. Çünkü çocukların masrafı olabilir, evin masrafı olabilir vesaire. Hani bir sürü şey çıkabilir, engel çıkabilir. Bir diğer senaryo, üçüncü senaryoda ise 45 yaşında ayda 3000 TL biriktirmeye başlayan birisi ise yine yıllık %8'den hedeflediğimiz yaş 56, birikim süresine 11 yıl var hedef süresine. Bu üçüncü senaryoda ise 56 yaşına geldiğimizde birikimlerimiz yaklaşık 608 bin TL olacak. Şimdi şöyle bir yanılgı var. Ben bireysel emekliliğe fazla para istiyoruz. Ben bireysel emekliliğe 45-46 yaşında başlayıp 10 yılda olunca hemen çekeyim. Tamam güzel de buyurun yani sonuç ortada. Burada paranın bileşik getiride değerlenme gücünden siz feragat etmiş oluyorsunuz. Aslında sistemi kandırdığınızı düşünüyorsunuz. Ama kendinizi kandırıyorsunuz bence. Yani bileşik getiriden faydalanamamış oluyorsunuz. Yani bugün 43 yaşında birisi 46'ya geleceğim, BES açacağım diye bekliyor. Yani bugünden ha başlamışsın ne olacak, başlamamışsın ne olacak yani. 3 yılda ne değişecek? Hani çok şey değişebilir gördüğünüz gibi. Hani şurada gördüğünüz gibi 3 yılda devasa şeyler olabilir. Ama ve lakin hani 45 yaşında başladıktan sonra ayda 3000 TL 25 yaşındaki bir çocukla yarıştığınızda kesinlikle yenileceksiniz. Yani bu bariz ve net. Hani burada imkan el veriyorsa 40 yaşında olmuş, 42 yaşında olmuş, 38 yaşında olmuş 3000 TL bugün baktığımızda çoğu kişinin normal şartlar altında verebileceği bir tutar. Dışarıdaki harcama alışkanlıklarımızı biraz irdelersek 3000 TL bütçeyi kendimize kolayca yaratabiliriz. Ve buna erken başlar isek daha çok bir birikime sahip oluruz. Zaten az önceki örneklerde de bunu gördük. Yani biz ne kadar erken ve ne kadar yüksek tutarla başlar isek aslında o kadar büyük bir meblağa ulaşacağız. Ama biz sistemi kandırdığımızı düşünerek sırf devlet katkısını son yıl alabilmek için işte 45 yaşında başlayıp çok cüzi rakamlardan yatırıp bir sonuca ulaşmaya kalkarsak muhtemelen süre sonunda çok da faydalanamadığımızı düşünüp hani bunun gereksiz bir sistem olduğunu düşüneceğiz. Ama şöyle düzenli birikim mentalitesinden de yıllarca uzak yaşayacağımız için diğer yatırım araçlarında da çok da afaki bir getiri elde edecek miyiz? Orası da tartışılır. Yani sizin birikime tasarruf ayırmadığınız her tutar aslında harcamaya dönüşecektir. Çok nadir birikime yönelir. Ama hani burada kendinize bir hedef koymuyorsanız, biriktirme hedef koymuyorsanız burada yani üzülen siz olursunuz. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Hani yüksek bir tutarda bir birikim elde etmek istiyorsak hem erken yaşta başlamalıyız hem de uzun süreler düzenli bir birikime sahip olmalıyız. Burada da grafiksel olarak yıllık %8 büyümede şurada zaten tam 45 yaşında başladığı senaryo. Burada da 25 yaşında başladığı senaryo şöyle yükseliyor. Burası sabit. Hani mavi çizgiler burası sıfırda sabit. Tam bu noktada yarışmaya başlıyorlar. Aslında 25 yaşında birisi yaklaşık 1.8 milyon civarında bir parayla 45 yaşındaki birisiyle yarışmaya başlıyor ve diğerinin 25 yaşındakinin 5 milyona ulaşmış oluyor neredeyse parası. Diğerinin 2 milyonu çok az geçiyor. 2 milyon 29 bin. Hani burada grafiksel olarak da logaritmik olarak da zaten şeyini görüyoruz, ivmeyi görüyoruz yani. O yüzden birikime erken başlamak asla kötü değildir. İçerisindeki fon performanslarından gayet verimli ölçüde faydalanabilirsiniz.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Şimdi bireysel emekliliğin asıl amacı neydi? Emeklilikte kendimize ikinci bir tamamlayıcı bir maaş yaratmak. Bir SGK emekliliğimiz var. Bir de bireysel emekliliğimiz olursa çift maaşımız olur. Maddi anlamda da daha güçlü oluruz. Amaç buydu. Yani bireysel emekliliğin bize verilen eğitimlerde ilk amacı budur. SGK emekliliğine bir alternatif değildir. İkisini birlikte yapboz gibi düşünün. Birbirinin tamamlayıcısıdır aslında. Burada Twitter'dan bir alıntı yaptım. Özgür Erdursun'dan. Buradaki belirtilen tarihte sonra sigortalı olup emekli olanların ya da olacakların emekli olduktan sonra tekrar SGDPN, Sosyal Güvenlik Destek Primi, emekli olduktan sonra çalışanların sigortalılık statüsü, yani hemen altta açıklamış, o yüzden koydum. Çalışmayla hakları olmayacaklar. Emekli olduktan sonra kayıtlı çalışırlar ise emekli maaşları kesilecek. Yani eskiden şu oluyordu, yakın zamanda da olduğu gibi EYT'den emekli olup 40'lı yaşlarda bir de üstüne çalışınca ek gelir gibi olmuş oluyordu. Ama ilerleyen süreçte bunun olmayacağı, resmi olarak çalışamayacağınız ve ya emekli olacaksınız ya çalışacaksınız. Zaten muhtemelen emekli maaşları o kadar düşük olacak ki siz emekli olmayı belki de ölene kadar tercih etmeyeceksiniz. Çok komik rakamlar olacak. Şimdi böyle olunca sizin yatırıma, emekliliğinize erkenden başlamanız aslında yararınız oluyor. Çünkü para aslında yaşlandığınızda şey oluyor. Hani bugün şey var. Hemen bireysel emeklilikte 1 milyon para birikti mi ben bunu nasıl kullanırım düşüncesi var. Ya evet, eviniz yoksa ben diyorum her zaman ev almak için kullanılır. Ama daha böyle hobisel ihtiyaçlar için asla kullanılmaz. Burada da bir emeklilik gerçeği var. Hani 25, ben 26 yaşındayım. Hani siz de kendinizi düşünün. 25, 30, 40 bu yaşlarda aslında hem para kazandığımız hem de gücümüzün fazla olduğu dönemler olduğu için 56 yani yaşlılıkta çalışabilecekmişiz gibi görürüz kendimizi. Ama şöyle bir etrafınıza anne baba dedelerimize bir bakalım. Belli bir yaştan sonra çalışmak o kadar zorlaşıyor ki. Ha yine çalışabiliriz. Hobi amaçlı veya sevdiğimiz rahat bir işimiz vardır, çalışabiliriz ama zoraki mecburiyetten çalışmaktan bahsediyorum. Şunun taksitini ödeyeyim, bunun kredi borcunu ödeyeyim vesaire diye 65 yaşında çalışabildiğinizi düşünüyor musunuz gerçekten? Yani maalesef bunu yani emekliliğimizi düşünmek zorundayız ve buna da erken şey yapmak durumundayız, çözüm üretmek zorundayız. Belli bir yaştan sonra siz sistemi kandırdığınızı düşünüyorsunuz ama ve lakin bireysel emekliliğin amacı emeklilikte size ikinci bir emekli maaşı bağlamak olduğu için aslında kendinizi kandırıyorsunuz. Uzun yıllar yaşlanınca da kendinizi çalışmak durumunda bırakacaksınız. O yüzden bence hani düşüncelerinizi tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Hani bana mesaj atarsanız da veya sesli sohbetler yapıyoruz. Oralarda da bu konulara değinmeye çalışırım.
Bir haber metni daha şey yaptım. Emekli maaşlarında %30'luk büyük bir kayıp. İşte 2025 yılında emekli olanlar 2024 yılında emekli olanlara göre %30 daha düşük bir maaş alacaklar. Ve 2026'da emekli olacaklar için bu durum daha da derinleşebileceğini düşünüyor. Şimdi şöyle bir şey var. Emeklilik sistemi hep deniyor zaten. Gerçekten çok zor bir durumda ve doğurganlık oranımız da azaldığı için aslında ilerleyen süreçlerde emekli maaşlarında ciddi sıkıntılar oluşacak. Yani buna bir devlet de çözüm üretmezse, yani ben 26 yaşındayım mesela, ben emekli maaş alabileceğimin hayalini pek kurmuyorum. Mümkün de olduğunu düşünmüyorum. Zaten hani maaşlar her gün azalıyor. Bir de sistemin çarkının iyice bozulduğu senaryoda, çünkü doğurgan nüfus olmayınca çalışanlar olmayacak ve nüfus yaşlanacak ve akabinde emekli maaşlarını ödeyecek prim ödeyen kişi sayısı, çalışan sayısı kalmayacak. Bu durumda da kendi kendimize baş başa kalacağız ve gençliğimizde yaptığımız birikimleri yaşlılıkta yemeye başlayacağız. Diyebilirsiniz ben gayrimenkul alacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bunlar da bir yatırımdır tabii ki de, bu da yapılabilir. Ama ve lakin bireysel emeklilikte maaş alarak da kendinize bir nakit yarattığınız için bu sisteme çok ihtiyacı olan kişiler olduğunu düşünüyorum. Herkes ev alabilecek, kiracıyla uğraşabilecek güçte değil. Veyahut herkesin fikri aynı olmayabilir. Size uygun olan bir başkası için uygun olmayabilir. Benim amacım bireysel emeklilikten maaş alabileceğinizi de aslında sizlere göstermek. Burada Emeklilik Gözetim Merkezi'nin 31 Temmuz 2025 raporu itibariyle emeklilik şirketlerinde emeklilik gelir planına, yani bireysel emeklilikten maaş alan kişilerin verilerini görüyoruz. Şurada en altta 16.190 kişi bugün bireysel emeklilikten maaş alıyor. Hep diyorum şöyle argümanlar geliyor. Ben bireysel emeklilikten maaş alan kişiyi görmedim. Görmemeniz zaten çok yüksek. 16.190 kişiye 85 milyonun içinde rastlama olanağınız, oranınız ne kadar yüksek olabilir ki? Yani burada 1 milyon kişi olsaydı o zaman iyi veya kötü görür duyardınız. Ama ve lakin bu kadar düşük bir rakamın içerisinde sizlerin bireysel emeklilikten maaş alan kişilerin varlığını bilebilme imkanınız yok. Burada da emeklilik şirketlerinin aslında büyük iş düşüyor. Ondan sonra benim gibi danışmanlara büyük iş düşüyor. Hani bu sisteme ihtiyacı olabilecek ben milyonların olduğunu düşünüyorum. En basitinden köyde, taşrada çalışan birisi, gücüyle çalışıyor, işte tarım, hayvancılık yapan birisi.
Burada tarım ve hayvancılık yapan birisi bir yerde gücü tükenecektir. Hani köyle bağlantısı olanlar bilirler. İnsanlar belli bir yaştan sonra çökmeye başlarlar. Fizikleri el vermez. Sık sık doktora giderler ve çalışamaz hale gelirler. Şimdi o kişi için 56 yaşında aslında maaşa bağlayacağımızın garantisini vermek çok muazzam bir şey değil mi? Bence muazzam bir şey. Ben çoğu kişinin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum buna. Ve bundan dolayı da anlatma gereği bunu hani bir vatani görev olarak da görüyorum aslında. Hani bilinci arttırma yönelik ben buradan video izleyenlere aktarıyorum. Video izleyenler de lütfen çevrelerine videoyu paylaşsınlar veya fikirlerini paylaşsınlar. Hani onlar da çevresini bilgilendirsin. Gerçekten millet olarak bu bireysel emeklilikten maaş alabileceğimizin yani bilincine ulaşmaya imkanımız var. Şöyle de çok fazla bir kesim var. Kişi kendisi emekli ama diyor ki ben çok rastlıyorum mesela. Eşimin hiç SGK girişi yok diyor. Ben diyor eşimi emekli etmek istiyorum diyor. Hani yaşı da bu arada 50 de olabilir, 45 de olabilir, 40 de olabilir. SGK emekliliğine başlayınca hop emekli olacağının garantisi yok. Yani çok uzun yıllar prim ödemesi gerekecek. Belki ömrü yetişmeyecek. Hani ama bireysel emeklilikte 10 yılı ve 56 yaşını doldurunca kendisini ufak da olsa bir maaşa bağlayabilir. Maddi gücü el veriyorsa daha büyük bir maaşa bağlayabilir. Hani amaç burada bunun varlığında ve bilincinde olmak. Umarım hani bir farkındalık oluşturabilmişimdir, bir fikir verebilmişimdir. Amacım böyle ara ara bu konulara değinerekten ekstra bir yorum katıp hani bilinmeyen noktaları kendi yorumumu eklemek. Sizler de bana ekranda gördüğünüz numaradan ulaşabilirsiniz. Bireysel emeklilik konusunda planlama yapmak ve bu sürece dahil olmak isterseniz de bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından da ulaşabilirsiniz. Detayları konuşaraktan sizlerle uzun bir yolculuğa çıkarız. Umarım hani güzel birikimler sağlarız diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi pazarlar, hoşça kalın.